Doğu ve Batı olarak ikiye ayıran Berlin Duvarı hangi yıl yıkılmıştır? A. 1986, B. 1989, C. 1991.
<laughs> Şimdi izlerken direkt kafamda canlanan aslında 1989'du. Yani direkt hatta seçenekler çıkmadan pat diye söyleyecektim. <laughs> Ama yani bir anda 1991 çıkınca kafam karıştı nedense. Yani 86 değil, o kadar erken değildi. Ya ben 1989 olduğunu düşünüyorum ama Tufan Hocama dönmek istiyorum.
Evet, hemen dönelim hocamıza. Ne dersiniz?
Aslında demir perdenin dağılmaya başlaması veya dağılmaya yüz tutması 80'li yılların hemen başında olmuş idi ama 80'li yılların ortalarında da bunun daha büyük işaretleri gelmeye başladı ve iki Almanya birleşebileceği üzerinde tartışmalar artık alevlenmiş idi. Onun finali de Berlin Duvarı'nın yıkılması oldu. 90'lı yıllara geldiğimizde ise artık Sovyetler büyük ölçüde dağılmış, Doğu bloku özgürleşmeye başlamış idi. Dolayısıyla ben 1991 şıkkını eliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Zaten Zeynep Hanım'ın aklının karıştığı şık da C şıkkıydı.
Evet, doğru. Bu durumda Bismillahirrahmanirrahim diyerek 1989 diyorum.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Süper. <laughs>